Merhaba arkadaşlar. Yaptığım birçok işi yayınlayamıyorum ama fırsat buldukça bazılarını yayınlıyorum. Onu da siz görüyorsunuz. Bugünkü yapacağım ise şu anda yarım söktüm. Ford Transit doksan dokuz model baskı balatasını değiştireceğiz. Şu ana kadar ilk öncelikle şanzıman şanzıman takviyesini söktük, şaftı söktük. Ardından videsi yerinden çıkarttık. Marş motorunu da söktük. Ve şu anda şanzımanı söküyoruz.
Küçük hani lokma takımı. Bu hızlı çekim değilim. Ver onu.
Niye sen ibret etmişsin aşağı?
Sıcakla dağıldı onu. Biber. Kağıt gibi.
Yenisi nerede?
on altı on yedi lokma.
Adem, o eskisini al bakalım, değerlendirelim. Neresi açılmış?
Bunun keçe kaçırıyor, ona bakacağız keçeyi. Görüyor musun? Yağ kaçırmış buralara. Keçe değilmiş Ferdi abi. Bir yerinden geliyor ama motor otomatiği mi kaçırıyor ne? Kalter de sızdırıyor galiba hafiften, değil mi? Ha, buralar keçe değilmiş ama. Bez getir bana. Değiştireyim bunu.
Ne?
Gerekmez değil mi? Kaşıma yok. Mazot otomatiğinde yağ var, mazot otomatiğinde bir de üzerinden biraz geliyor galiba. Yukarıdan beri iniyormuş yukarıdan. Burada bir şey yok.
Bu nasıl bak lan?
Şunu temizleyin. Arabanın baskı balata yağlamış. O yüzden geçin gitmiyormuş. Balata kaliteli, aynalarda gayet güzel. Bunu yıkayıp taksak da olur. Yalnız sahibi yine de yenisini takmamızı istiyor. Bu diğerini, diğer başka bir araba var. Balatayı balata spreyiyle temizleyip geri takabiliriz. Sorun keçe olmalı. Yayı ve diğer parçası yok keçenin. Keçenin içinde yay olması lazım. Yaysız keçe mümkün değil. Şimdi bu keçeyi değiştireceğiz. Sahibi yeni taktıyor yenisini. Olsun öyle. Eski keçe nerede? Çekici de verin.
Ne yapacağım lan bunu?
Balata spreyi verin. Cüzdanım yanımda değil. Evde. Yok.
Cırt cırt anahtarı getirin bana.
Kaçlık? Kaç? Kaç?
Cırt cırt anahtar.
Kaçlık? Kaç numara?
He, vida söküyor.
Anahtarı gördün mü? Verin saçağını.
Bu arkanda kavruyor.
Sadece böyle mi? Ya etmeyin sakın. Elinizi dokunmayın aynaya, dübükleri.
Ama biz
Balatanın şu sıkıntılı tarafı dış tarafa gelecek. Maskeye yani. Eğer buraya takacak priz direk veya aparat yoksa bunun gibi bir parçayla balatayı tam ortalayacaksınız. Tam ortalamazsanız balatayı takmanız bayağı güçlük olacaktır. Benim telefon nerede? Bunu. Şimdi buna böyle gözle bakıyorsunuz, tam ortalayacaksınız böyle gözle. Ortalayamadıysanız takamazsınız şanzımanı. Buna ait bende priz direk vardı, zamanla kaybetmişim. Ama şu aralar hiç gerekmiyor.
Motorun uzun zamandır yağını değiştiriyorum. Hala motor açılmış değil. Ama keçe bayağı da bitmiş. Yağı zamanında değiştiriyor sahibi. Kaliteli yağ kullanıyor. Böylelikle motor uzun süre gidebiliyor. Uzun zamandır tek başıma takıyorum şanzımanı. Bu sefer o kadar hızlı sürmedi ama yaşlandım, daha zor takarım sanıyordum. İyiymiş. Evet. Marş motorunu da taktık. Böylece şanzımanı eklemiş olduk. Sıra geldi arka takviyeye.
Yanan gönlümde beni terk edip de Gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum.
Ve böylece baskı balatayı değiştirdik. Ardından mazot otomatiğini değiştirdik. Mazot otomatiği arkasında delikler var işte. Bu gibi yerden ya yağ ya mazot püskürtebiliyor. Keçeyi de değiştirdik. Bunun gibi işlerde bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.
Yer orayı da yanıp.
Ben başlar.